Değerli dostlar, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Son dakika bir haberle karşınızdayız. Türkiye intikam aldı. Değerli dostlar, haberimizi izledikten sonra videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Türkiye'den Amerikan üssüne saldırı yapıldı. sekiz asker öldürüldü. Mehmetçik sivillerin intikamını aldı. Bildiğiniz gibi Amerika'nın Şam yakınlarındaki üssünden Türkiye'nin Suriye ile sınır hattına büyük saldırı düzenlenmiş, saldırıda herhangi bir Türk askeri hayatını kaybetmezken on iki sivil hayatını kaybetmiş, beş sivilin ağır yaralanarak hastaneye kaldırıldığı bildirilmişti. Türkiye misilleme yaparak sınırdan tank ve obüs atışlarıyla Amerika'nın Şam yakınlarındaki üssünü hedef aldı. Saldırıda sekiz askerin öldüğü, çok sayıda askerin yaralandığı bildirildi. T S K'da yetkili adını vermek istemeyen bir askerin yerel medya organlarına yaptığı açıklamada Türk askerinin bulunduğu bölgeye ve Türkiye'nin sınır hattına hangi ülkeden taciz gelirse biz misliyle cevabını vereceğiz ve verdik. Orada vefat eden on iki kişinin ve yaralanan beş kişinin intikamı alınmıştır. Amerika bu olaydan kendisine ders çıkarıp bölgede atacağı adımlara dikkat etmelidir ifadelerine yer verildi. Değerli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.